Herkese merhaba arkadaşlar. Retro Arşiv'e hoş geldiniz. X Y Evolutions Booster Box açılışına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Part ikideyiz. Part bir izlemediyseniz kanalda bulabilirsiniz. Bomba gibi açılışlar oldu. Bu arada dediğim gibi videonun başında dediğim gibi bu challenge videosu ve Rahman'ın kanalında e, aynı kutunun açılışı var. Onun da e, açılış videosunu izleyebilirsiniz. Bakalım hangimize daha güzel kartlar çıkacak. Tabii ki bunun için daha izlemeniz gereken üç part var. E, son partta genel özetten bahsedeceğiz. Çok daha fazla laf uzatmıyorum. Yine dokuz paket. Hemen önden üç tane aldım. Yandan üç tane aldım. Bu da fırlamış kenardan. Arkadan da iki tane alalım. Şöyle geri kalan paketleri geri atalım. Tekrar sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz paketimiz var. Raichu paketiyle başlıyorum. Shiny Scissor yardımcım. Gerçekten çok heyecanlıyım. Dediğim gibi ilk parti izlemediyseniz bomba gibi, bomba gibi açılış oldu. Yani bu kadar kart çıkmasını beklemiyordum. E, süper kartlar çıktı. Kanalda bulabilirsiniz izlemediyseniz. Hemen şöyle üç iki hilemizi yapalım. Hemen Staryu ile başlıyoruz. Tangela, Rattata, Weedle. Hop, bir tane kart geldi. Voltorb, Pidgeot Spirit Link, Poliwhirl, Full Heal, Trainer kartlar falan çok güzel olmuş. Switch, Reverse Holo ve Dugtrio Trio. Holo olmayan Rare kart çıktı. Holo Charizard bekliyoruz. Ee, full art kartlardan çok güzel kartlar var. Onlardan daha çıkabilir. Neden olmasın? Onun haricinde break kartlar var sette. Secret kartlar var. Şöyle farklı basılmış. Tam ondan emin değilim. Setin detayına hakim değilim. Önceki videoda söylediğim gibi. Ee, özel basılmış rare kartlar var. Flying Pikachu gibi, Exeggutor gibi. İlk partta onlardan çıkmıştı. Ee, yine kanalda bulabilirsiniz. Machop. Onlar sanırsam e, Secret diye geçiyor. Tabii e, yine Ultra Secret'larda vardır muhakkak. Tangela, Vulpix, Fire Energy, Voltorb, Haunter, Energy Retrieval, Trainer çok fazla çıkıyor. Kakuna, Full Heal, Reverse Holo ve ooo Holo Magneton. Güzel. İyi bir başlangıç oldu yine. Holo kartları bekliyoruz. Bol bol Holo Charizard bekliyoruz. Hemen Mega Blastoise ile devam edeceğim. Abi gerçekten çok güzel bir set olmuş. X Y Evolution seti. Dediğim gibi X Y setinin e, son kartı, son e, seti daha doğrusu X Y e, jenerasyonunun. Ardından Sun and Moon geldi. Onunla ilgili yine bir sürü paketimiz var. E, bol bol açılış yapacağız. E, çok fazla paketim var. Onları benim açmam zaten aylar sürecek yüksek ihtimalle. Bol bol e, satılık kartımız olacak. Bol bol fazlalık kartımız olacak. Almak isteyenler kanal üzerinden veya Facebook üzerinden bana ulaşabilir. E, kod kartım var. Çok fazla T C G online oynayanlar e, isterse kod kartlarını e, onları da satıyorum.
Ee, ben oynayamıyorum artık T C G Online çünkü çok fazla zamanım olmuyor. Yetişemiyorum her şeye. Ee, ve şimdi e, bildiğiniz gibi askerden de geldim. İş falan aramam gerekecek. İş durumları da olacak haliyle e, belli bir oranda tabii ki e, düşmeler olacaktır videolarda. Ama elimden gelenin fazlasını yapacağım. Fire, e, ne Fire? Dark Type Energy, Magikarp, Weedle, Electabuzz, Drowzee, Slowbro Spirit Link, Magmar çok güzel. Energy Retrieval ve Pidgeot Spirit Link, Reverse Holo ve Rattata Holo olmayan Rare. Abi bir an için acaba acaba mı dedim. Bir tane Holo bulabilir miyiz dedim. Ee, ya da bir tane Ultra bulabilir miyiz dedim. Charizard, Mega Charizard paketim var. Hemen hızlıca ona geçeceğim. İki paket açtım. Pardon, üç paket mi açtım? Vallahi kaç paket açtım? Sanırsam bu üçüncü paket. Bir holom var. İki tane Rare buldum. Kaç paket açtım şu an hatırlamıyorum. Gerçekten. Hızlı gittim. Çok heyecanlıyım. Uzun zamandan beri açılış videosu yapmamıştım. Resmen ellerim hamlaşmış. Pokemon kartlarına dokunmayı özlemişim. Magikarp'la başlıyorum. Kameracığım odaklan. Elektrik tip enerji. Caterpie. Gastly. Bir tane Gengar neden gelmesin? Diglett. Pidgeot Spirit Link. Bu karttan da amma çok çıkıyor. Porygon. Full Heal. Bundan da çok çıkıyor. Growlithe Reverse Holo ve Dewgong Holo olmayan Rare kart çıktı. Hızlıca bir sonraki pakete geçiyorum. Kaç paketim var? beş paketim daha var. Blastoise'i nedense arkaya attım. Öyle yapmak geldi içimden. Shiny Scissor. Hadi bize şans getir. Paketi sallayalım, üfleyelim. Püf, püf, bir şey olsun. Şuradan güzel bir ee, ultra çıkartalım. Totem yaptım. İlk part yalnız ilk part bombaydı. İlk partı izlemediyseniz kanalda bulabilirsiniz. Dediğim gibi süper bir açılış oldu. Yine X Y Evolutions'tan blister pack'ler falan var. Kutular falan var. Oradan yine güzel kartlar gelecek ee, diye umuyor, umuyorum. Sun and Moon'dan Booster Box açılışı yapacağız. Daha neler neler gelecek. Abi çok fazla kutu var. Sandshrew, Weedle, Tangela, Ponyta, Professor Oak's Hint. Hmm, bu trainer farklıydı eskiden. Koffing, Maintenance, Magnemite Reverse Holo ve Raticate yine geldi. Holo olmayan Rare. Reverse Holo'muz Magnemite. Reverse Holo'dan bile güzel Rare çıksa o bizim için yine kârdır. Reverse Holo Charizard mesela ne güzel olur değil mi? Normal Holo Charizard da tabii ki kesinlikle kabulüm. Kabulüm değil, zaten hedefim o. Şu eller bir tane Holo Charizard çeksin. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Şöyle kenara atıyorum. Kart hilemizi yaptık. Vulpix'le başladık. Sandshrew, Onix, Magikarp Corp, Fight Type Enerji, Dövüş tip enerji, Magmar, Uncommon, Energy Retrieval, Blastoise Spirit Link, Oo, yok artık Tsubasa. Keşke başka bir şey söyleseydim. Keşke başka bir şey isteseydim. Rahman bu bitirici darbeydi. Abi Todomeda bu bitirici darbeydi. Böyle bir şey olamaz. Keşke ne bileyim Charizard Full Art falan deseydim. Charizard Holo Reverse Holo. Holo değil, Reverse Holo. Abi bak, ilk jenerasyon kartın base set Charizard'ın yeniden basımı. Abi çok güzel olmuş. Arkada da mükemmel bir şey var. Ulan o ne acaba? Çok heyecanlı bir açılış. Mükemmel bir açılış. Bence Rahman, yani çok fazla konuşmamam lazım ama kazanan sanki belli gibi. Hemen arkaya geçeceğim bak. Yok artık demenin bu kadar olur. Yok artık Tsubasa. Slowbro E X çıktı. Slowbro E X çıktı. Bir on puan daha geldi. Vallahi Charizard bence hiçbir şey çıkmasa bile şu kart sade çıksa yemin ederim bana yeterdi. Ability'si de var. Energy Burn diye. Gerçekten harika bir tasarım olmuş. Şunu da kenara ayıralım. Şunu da şöyle koyalım. Hemen hızlıca şöyle bunları da ayırdım. Son iki paketim. Yani Charizard normalde reverse'lere puan vermiyorduk e, sıralamada. Ama yani çok süper bir kart çıktı. Tek kelimeyle, tek kelimeyle harika bir açılış oluyor. Harika bir booster box gelmiş. Magic Metals'tan aldım. Bu arada biliyorsunuz e, kartları genelde Magic Metals'tan ve Troll and Toad'dan alıyorum. Booster Box'ları çoğunlukla Magic Metals'tan alıyorum. Açıklamalar kısmında sitenin linkini bulabilirsiniz. E, almak isterseniz siz de ulaşabilirsiniz. Ama eski bir set olduğu için fiyatlar yükselmiştir. Dediğim gibi elimde fazlalık kartlar var. Onların satışını yapacağım. Staryu ile başladım. Metal tip enerji, Growlithe, Gastly, Charmander, Blastoise Spirit Link, Pidgeot Spirit Link. Ay uçtuk birden. Poliwhirl, Tangela Reverse Holo ve Starmie Holo olmayan Rare çıktı. Abi bak, tek kelimeyle Charizard'ın çıkması süper bir şey oldu. Gerçekten süper bir şey oldu. Son iki paket. Yani sözün bittiği yer. Sözün bittiği yer. Ee, Rahmancım yine total hesaplama yapacağız en sonda. Fakat bence kazanan benim dostum. Hemen hızlıca son iki paketime geçiyorum. Son kart hilemi de yaptım. Ve Machoke'la başladık. Machamp falan hiç görmedik. Machop falan görmedik. Daha bayağı çıkması gereken kart var ya. Nidoran, Ponyta, Drowzee, çiftler çiftler geliyorlar. Electabuzz, Devil, Devolution Spray, Brock's Grit, Slowbro Spirit Link, Nidorino Reverse Holo ve Arcanine Holo olmayan Rare. Bu da çok güzel bir kart. Gerçekten hoş kartlar çıkıyor. Abi çok memnunum. Bu Booster Box'tan kesinlikle çok memnunum. Yani e, Reverse Holo Charizard'ın yanına bir tane de Holo Charizard çıksa, ama bence o şansımızı bak yine kullanıyorum. Şansımı kullanmak istemiyorum. Holo Charizard çıkmasın. E, full art çıksın. Full art. E, yani resmen bak resmen paket açarken e, Zaman zaman başıma gelir. Şu çıksın derim ve elimdeki paketten o çıkar. Yani bilmiyorum, takdir ilahi midir, ilahi adalet midir bilmiyorum nedir. Allah'ım çok şükür süper bir kart bulduk. Sandshrew, Ponyta, Magnemite, Pikachu, tatlılığa bak, Revive. Pikachu severlere de buradan selam söyleyelim. Haunter uzun zamandan beri e, söylemiyoruz. Brock's Grit, Magikarp Reverse Holo ve Hitmonchan Holo. Süper bir açılış oluyor. Hitmonchan Holo harika bir kart daha çıktı. Yine e, süper basım. Abi bak gerçekten çok güzel yapmışlar kartları ya. Harbiden on numara yapmışlar. Mükemmel bir part daha oldu. Kesinlikle mükemmel bir part daha oldu. Yani şurada elimde, şu elimde, yani şu sağ elimde Charizard var abi. Reverse Holo Charizard gerçekten süper bir kart. Attım Charizard'ı, aman Charizard'ım, özür dilerim. on puan şöyle, on puan da şöyle, yirmi puanlık daha açılışım var. Ee, bir partın daha sonuna geldik arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklamayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı esirgemeyin. Dediğim gibi Rahman'ın açılış videosunda açıklamalar kısmında link de bulabilirsiniz. Kutuyu aldığım yer Magic Mat House, İngiltere'den gelen e, bir site. Oradan yine kutunun e, daha doğrusu sitenin linkini bulabilirsiniz. E, bir önceki partı izlemediyseniz kanalda bulabilirsiniz. Bir sonraki partta görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.